Evet, cihazı şimdi bir de Antutu benchmark testi yapalım. Bakalım Galaxy S5 Antutu benchmark testinden kaç puan alacak? Evet. Şu anda test başladı. Evet, Samsung Galaxy S5 34.346 puan almayı başardı Antutu benchmark testinden. Galaxy Note 3'ün biraz gerisinde kaldı. Evet, Xperia Z Ultra'nın biraz önünde. Daha önce belirttiğim gibi Snapdragon 800 chipseti bulunuyor Galaxy S5'te.